Evet arkadaşlar, bugün sizlere makromede başlangıç düğümü nasıl atılır onu göstereceğim. İpimizin uzunluğunu kendimiz seçebiliriz. Ben sadece örnek çalışma için 1 metre ip aldım. Çubuğumu ortaya koyuyorum. İpimi iki ucundan tutup ortalıyorum. Ve çubuğumun üzerine ipimi koyuyorum. İpimi ayırdım. Halka yaptım. Ve düğümle bağladım. Tekrar aynı şekilde göstereyim. İpimin iki ucunu aldım. İpimi ortaladım. Halkamın üzerine koydum. Yuvarladım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bu yuvarlaktan iki tane ipimi geçirdim ve düğüm attım.